Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, Ya Erhamer Rahim, Ya Zülcelali vel İkram. Göklerin ve yerin ve her ikisinin arasındakilerinin Rabbi olan Allah'ım, nefsimi kudret elinde bulunduran, bu canı bu tende tutan, kalpleri halden hale everip çeviren Allah'ım, kalbimi senin dinin üzere sabit kıl.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك
Ya Rabbel Alemin, buluğ çağımdan bu anıma kadar bilerek ya da bilmeyerek işlemiş olduğum bütün günahlardan pişmanım. Bir daha yapmayacağım inşallah. Beni affet Allah'ım.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Pişmanım, bir daha yapmayacağım inşallah. Beni affet Allah'ım. Pişmanım, bir daha yapmayacağım inşallah. Beni affet Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen affedersin, affetmeyi seversin. Benim, anamın, babamın, eşimin, evlatlarımın, bütün akrabalarımın, bütün Müslüman mümin kardeşlerimin, benden önceki ve benden sonraki soylarımın, şu anda kabirde bulunan, ahirete iman ile intikal etmiş olanlarımın, hepimizin günahlarımızı affet, dualarımızı kabul et, ibadetlerimizi kabul et, bizleri Firdevs cennetine kabul et, bizleri cehennem azabından ve kabir azabından koru.
ومن آياته أن خلق لكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Bizleri şeytanın vesveselerinden, şeytanlaşmış insanların kötülüklerinden, zalimlerin zulmünden, görünür görünmeyen bütün bela ve musibetlerden bizleri koru.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Bunlardan yalnız sana sığınırız ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Göğsümü genişlet, göğsümü ferahlat. İçimdeki sıkıntılarımı gider. Bana taşıyamayacağım yük yükleme. İşlerimi kolaylaştır, zorlaştırma Allah.
ومن آياته يريكم ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء وينزل من السماء
Eşimi ve evlatlarımı bizlere göz aydınlığı kıl. Beni ve benden sonra gelecek nesli namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Rabbim ilmimi artır. Ya Rabbel Alemin, beni salih kullarından eyle. Rızkımı genişlet, daraltma Allah'ım. Huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, faydalanılmayan ilimden, kabul olunmayan duadan sana sığınırım.
ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Zinadan, kumardan, içkiden, faizden, yalandan, gıybetten, fitne fesattan, kibirden, gururdan, hasetten, her türlü kötü ahlaktan, nefsime zulmetmekten, zalimlerden olmaktan, zalimlere boyun eğmekten, ömrün en düşük çağının zorluklarından, düşkünlük derecesindeki ihtiyarlıktan, kabir azabından, Kıyamet gününün dehşetinden, cehennem ateşinden, bilerek ya da bilmeyerek şirk koşmaktan, cimrilikten, korkaklıktan, fakirlikten, tembellikten, azdıran zenginlikten, münafıklıktan, fasık olmaktan, kafir olmaktan da sana sığınırım ya Rabbel Alemin.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. الله سمع الله لمن حمده.
Sana sığınırım ya Rabbel Alemin. Sana sığınırım ya Rabbel.
ربنا ولك الحمد.
Şüphesiz sensin ancak sığınılacak olan ya Rabbel Alemin. Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz senden neleri talep ettiyse aynılarını talep ediyorum.
الله أكبر.
Nelerden sana sığındıysa aynılarından sana sığınırım. Şüphesiz sensin ancak sığınılacak olan Ya Rabbel Alemin.
أكبر.
الله أكبر.
Bana verdiğin bütün rızıklar için senin sözlerinin adedince, geçmişte yarattığın bütün mahlukat adedince, gelecekte yaratacağın bütün mahlukat adedince, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
الله
Ya Rabbel Alemin. İlk babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar her ne kadar peygamber, nebi, kimse geç, gelip geçmiş hepsinin senden neler talep ettiyse, sen nelere amin derlerse ben de aynılarına amin diyorum Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
السلام عليكم ورحمة الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber.
السلام عليكم.